Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Azat.
Yüreğime ve e, kanalıma hoş geldiniz diyoruz Tospik'le birlikte. Biz bugün arkadaşıma gidiyoruz.
Azat.
Hava çok soğuk. Böyle giydirdik Tospik'i. Bir de şöyle kızlar yün, e, koyuncuğun yününden yapılmış sıcacık. Aslında buranın şeysi vardı.
Azat diye.
De, e, kapağı böyle kapatıyordun örtüsü.
Aa, ben onu evde görmüştüm.
Onu bulamadım tren gelecek diye. Bu arada biraz köyü göster Sara. Burası bizim köyümüz. İşte istasyon, treni bekliyoruz. Şimdi birazdan gelir.
Ha, geliyor.
Ha, geliyor.
Kapatmamız lazım. <laughs> Maskemizi tak.
Maske <laughs> Maskeleri hazır edelim. Bu arada ben de kameracımı çekeyim bir.
Hadi.
Seni göster. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bu da kameracı çok şık ve e, güzel bir kombiniyle ipini bağlamamış daha.
Ama daha
Aha burada da trenimiz geldi. Hadi bakalım binelim. Şimdi bizim köyden geldik. Başka bir köye indik. <laughs> Buradan da başka bir trene binip gideceğiz. Kızlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şey bir köyde oturduğumu. Yani ulaşım burada gerçek biraz hmm. <laughs> Ama e, yaşamak için tabii ki çok güzel. Sara biraz da bu yabancı köyü göster onlara.
Hı.
Burası da böyle sakin güzel bir köy. Tabii bizim köyden daha ilerlemiş yani. Bizim köyümüz hiçbir şey yok. Burada bakkallar var, bankalar var. Değil mi Sara? Şimdi gidelim bir bakalım. Beyhan arkadaşımı da tanıyorsunuz kızlar. Hani biz onunla dağa gitmiştik. Hatırlıyor musunuz? <laughs> Dağlara çıkmıştık ya onunla. O arkadaşıma gideceğiz şimdi bugün. Hadi bakalım bizi orada neler bekliyor ve neler yapacağız. Değil mi? Tospik de yatmaya çalışıyor. Yatırıyor, yatacak o. Bugün daha Sara kalktı yatmadı. Kızlar burası da Obendorf. Ee, bu benim e, otuz sene yaşadığım köy. Sara azıcık göster. Ee, burası aslında çok güzel de tabii biz arka yoldan gidiyoruz.
Aynen.
E, burada yaşıyorduk. Sonra göçmek zorunda kaldık. E, o işsiz yere gittik. E, ama orada da çok güzel. Ben köyümü seviyorum yani de işte yine de oradan da göçmeyi <laughs> düşünüyoruz. Bakalım nasip kısmet nereyeymiş. Değil mi Sara?
Evet.
Şöyle biraz göster oraları. Yazın tabii daha güzel ama kışı bile güzel. Yeşillik böyle her taraf. Bak sizi kaç köy gezdirdim daha ne istiyorsunuz? Üç köy gezdiniz bak he. Değil mi Sara?
Evet.
İki tren değiştirdiniz, üç köy gezdiniz. Aha şu güzel çiçekleri de çek Sara Sara. Papatya gibi çıkmışlar. Oo nasıl güzel, şöyle çek güzel güzel yavaş çekim yap çocuğum. Hatta bana orada bir profil resmi çek. Saracığım beni böyle çiçeklerin yanında çeksene, güzel çıkıyor mu?
Tamamdır.
<laughs> Ha, burada çünkü araba geçmiş yol.
<laughs> Şimdi.
Ee, çünkü yasak yol.
Bu arada hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Belki sonra fırsat bulamam değil mi Sara?
Evet.
Teşekkürlerimi ilettim o güzel yorumlarınız için, o e, güzel yazılarınız, dualarınız için. Allah hepinizden razı olsun diyorum. E, hep beraber zaten çok eğleniyoruz. Gerçekten e, canlı yayınlarda olsun, orada olsun. E, hatta dün e, Leyla Akkuş'la canlı yayındaydık değil mi Saracığım?
Ay anne görmeden seni galiba çok şey çektim.
<laughs> Ne yaptın?
Böyle dalmışım.
Çirkin mi çektin? Yani dediğim gibi Leyla Akkuş'la canlı yayındaydık ve çok güzel bir hos- e, sohbet geçti. Ben onu yıllar önce takip ediyorum, yani o zamandan beri biliyorum, tanıyorum, e, Instagram, YouTube, Facebook zamanından. E, o da çok güzel ve çok kaliteli, o profesyonel çalışıyor. Yani o bizim gibi değil tabii, kadın kendine teknolojiyle çalışıyor. <laughs> Bizimki standart, e, orijinal kameracımız var değil mi Saracığım, Komincim?
Evet.
E, hadi bakalım, sevindik yani onunla tanıştığımıza da. E, hadi hep beraber bir Beyhan'a gidelim, ne yapıyorlarmış. Evet kızlar, ben arkadaşıma geldim. Biz e, yemek hazırlıyoruz. Vallahi hem kahvaltı hem yemek karışık bir menü <laughs> yaptık. Şöyle börekler yapmış önceden, onları ısıtıyoruz fırının altında. Bu arada fırının dibini sürekli kullanıyoruz. Burada e, yuka falan da oluyor. Ekmek neyim de yapardık Berfe eskiden. Mayalı ekmeği buranın üstünde yapardık. Mem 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 mem. Mem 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 mem. Aha Azat da burada. Aha Azat da burada. Orada soframız hazırlanıyor. Onları da ısıtı. Şu teli keşke kaldırsak da elin rahat gidişim, kendini yakacaksın. Heh, hadi bakalım. Bakın kızlar, bu kadar muazzam sofra hazırlamış benim için canım arkadaşım Berfin. Ee, o kadar güzel şeyler yapmış ki yani karışık. Bu sofrada kahvaltı var, dolma var. Yani e, kurutulmuş yeşil fasulye var, en sevdiğim. Şöyle <laughs> kim ne isterse onu yesin değil mi Berfin?
Aynen, hani yumurta mı kırıyorduk? Soslu şey yaptım.
Yo şey, ne yapacaktın? Daha ne yapacaksın?
Yoğurt yap. Sarımsaklı yoğurt yaptım üzerine.
Ha yaptın evet, üstüne sarımsaklı yoğurt yapabiliyoruz. Ya da bunu e, yumurta da üzerine kırıyorum, öyle de çok güzel.
İstersen birazını da yumurtalı yapayım.
Yo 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 lazım değil, yeter.
Valla.
Şurada da zaten daha hazırlıyor bir sürü kurabiye murabiye.
Tencerede var, istersen şey yapabiliriz.
Kız yok kız. Aha şurada da pastamız duruyor. Yani yiyeceğiz.
Onu sonra
Bugün bol vitaminli bir gün geçecek herhalde. E hadi bize afiyet olsun o zaman. Evet, sarmalar da geldi. Ee, komşu göndermiş, Allah razı olsun.
Yok, eltim göndermiş.
Kim? Ha, Fadime göndermiş.
Fadime göndermiş.
Fadimeciğim teşekkür ederiz. Eline sağlık. Çok leziz. Bu arada tadına baktım bile.
Elticik eline sağlık.
Evet.
Lokum lokum resmen.
Heh. Burada coming kameracı Sara. Kız sizin boyunuz uzun ya, ben bunu mecbur böyle yukarıdan tutuyorum. Şu da Mediş, Berfem'in küçük kızı. Minnakları yani. Öyle. E, ne yaptınız kızlar? Nereye gittiniz?
Hadi menge gidelim.
Ha, yaprak almaya mı gittiniz?
Evet.
E, dışarıda roller skate mi sürdünüz? Ne yaptınız?
Resim çektik.
Ha, photo shooting yaptınız kızlar. Bunların işi gücü resim çekmek değil mi? E hadi bakalım, hadi gelin sofrayı sizi bekliyoruz. Yemekler soğudu, çabuk hadi. Aha.
Sonuncumuz da geldi, canimiz de geldi, ekibimiz tamamlandı.
Merhabalar.
Bu kadın hep böyle şık, hep böyle güzel giyiniyor. Bakar mısınız kızlar?
Yok canım, ayıp ettin. Her zaman şık mı oluyorum? Ayımın gölgesi.
Vallahi hep böyle, bir de bu yazmasını acayip güzel yapıyor. Cani sen çok kötüsün. Bana bir gün öğretmedin o yazmayı nasıl yapıyorsun öyle.
Ben bunu zor yapıyorum. Sadece böyle şey e, nasıl yapıyorum?
Ama senin eşabın üçgen gibi değil mi? Büyük mü öyle?
Çok büyük yüz elliye yüz elli mi ne mi?
İşte öyle kare gibi değil mi? Ama normal dört kare gibi. Ha. E ne yaptın, ne ettin? Niye kahvaltıya gelmedin? Biz yedik bile her şeyi. Ha bakın Şahiste'ye sadece bunları bıraktık.
Biz, ben kahvaltı yaptım, yemek falan yaptım. İşlerim vardı, onları hallettim. Ondan sonra ondan sonra geldim yani.
Ha, iyi Rojin nerede, geldi mi Rojin de?
İçeride. Azat, Azat nerede?
E hadi. Azat da içeride Lina ile oynuyorlar. Bu arada Lina Berfe'nin torunu. Çok tatlı maşallah, Azat'la aynı yaştalar.
Şeker mi şeker, bal mı bal.
E, aralarında sadece bir gün var.
Azat mı getirsene Aynur.
E, neyse hadi kahve yap da Cani ayaktayken bize birer kahve yap da getir. Hadi kızlar bize kahve yapsın. <laughs>
Siz kahvaltı yapmamış mıydınız?
Ben yapmadan geldim. Koya ne için geldim? Kızlar koya geldim ki kaş yapacaktı.
Ben kahvaltı yaptım, yemeğimi de yaptım da ondan sonra eş, eşyalarım falan vardı, onları hallettim.
Geldim ki bana kaş yapacaktı Bauti Gülü.
Ne oldu?
E, çünkü e, sonra Beyhan'a yaptı.
Sonra kaşımı gösteririz.
Ben korktum biliyorsun, ben yaptıramam.
Ya girdim bu.
Yine mi korktun?
<laughs>
<laughs>
Kız
Sadece kaşımı
Burnunu,
öbürlerini getir,
aldı.
burnunu delirtecek korkuyorsun, her şeyden korkuyorsun Narin.
öbürlerini.
Ben sadece o küçük şeylerden korkuyorum.
Ne bileyim.
Beni bayılsınlar, her tarafımı kessin, sorun yok.
He canım, bari burnun içinde varsın bari.
<laughs> Ama kaşa maşa abu değdiremem.
Sen fincanların nerede?
Valla vazgeçtim. Güllü de sadece kaşımı aldı.
Öbür tarafta.
Canım benim Gülsümcüm. Hadi bakalım sen bize kahve yap da içelim.
Kız bu akşam akşam görünmesin. Olmuş bu yer.
He,
Ki?
Bak.
burada Beyhan'ımız da geldi.
Selam kızlar.
He, bugün ne yaptın Beyhan?
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın böyle teyze?
Kaşlarını yaptı kızlar Beyhan.
Beauty Gülümüz kaşlarımı yaptı.
Sen ne yaptın teyze?
Teyzesi de Azad'ı sev bakayım kaşlarına.
Aha. Bakar mısınız kızlar?
Oo, nasıl güzel yapmış maşallah.
Bizim Gülsümümüz, Can Gülsümümüz yaptı.
Evet ama ben korkuyorum kızlar.
Çok
Vallahi korkuyorum. Onlar böyle ciletle kesiyor, bir şeyler yapıyor. Aslında hiç acımıyormuş da.
vallahi acıtmıyor. Hiç acıtmıyor, korkacak hiçbir şey yok
Fazla acıtmıyor ama
Yo yo ben bir de ben böyle kaşlarımı zaten kaşım yok, böyle seviyorum, boş ver.
yani.
Nivo bir şuna xelya mı vekira?
Yok vallahi ben yaptırırım.
E, aha Azat da teyzesinin eşabını bozuyor.
<laughs> Bir benim Lina'mı da getirin.
Azat.
Dur bir Lina'mı getirin.
Hadi Lina'sını da getirsin, torunu getirsin.
Sara da bir başörtü maçtı. Azat dur, Azat dur teyze.
Sonra Sara da beni de çeksin kahve içerken.
Aa.
Heh, Rojin de çok seviyor Azat'ı ablaları. Bir seviyor Tospi'mi.
Çok seviyor, çok çok çok.
Alo Tospik. Te te te. Bak laflar sayıyor, laflar sayıyor.
Ya devam kavarma, sor bu, sor bu.
He, bir de arada Kürtçe konuşuyorlar. Yani kötü bir şey demiyorlar. Kızlar gelin hadi diyor ki kahvelerimiz soğudu diyor.
Açık olduğunu bilmiyordum.
Şahiste'ye kızı. Çünkü Şahiste bizim aramızda en yavaş olanı. <laughs>
Ama en şey olan, en pratik, en temiz de sabahtan beri
Evet. He geldi ha bize iki dakikada mutfağı topladı. Valla benle Beyhan, ben mahsusdan hiç yerimden kalkmadım. <laughs>
<laughs> ben de ortada geziyorum ama yaptığım bir şey de yok. Telefon elimde müzik dinleyeceğim diye.
He, ben kaç köy dolaştım buraya gelmek için. Bir de kalkayım mutfağımı toplayayım.
E yani vallahi zaten sana toplatırmazdım da.
Bana ne, ben yedim, onlar toplasın. He.
Kız Nari zaten kalkmaz ki.
Evet.
<laughs> Ah,
Nasıl kaçırdın?
Değil mi?
e, ben oturup siz yapacaksınız. Ben kocaman e, şey ekran video çekiyorum. Ben nasıl kalkayım iş yapayım?
Gel canım gel, kahveler soğudu.
Bak beş dakikada temizledim, görmedin mi?
Evet maşallah diyorum ya, fırtına gibi hemen yapıyor
Vallahi diyorum ya.
Yok canım, o kadar da fırtına değilim yani.
gidiyor. Yo, vallahi elin hızlı kız.
Titiz yani öyle şey.
Bu arada zaten kızlar gerçekten bütün kadınlar çok hamarat ve çok beceriklidir.
Evet, aynen.
Bence hiç be beceriksiz bir kadın yoktur.
Herkes kaşıkları getirmiş.
Eminim ki bütün kadınlar hem mutfakta çok iyiler, her işte.
Ama bizim canımız da başka bir başka bir temiz yani.
He, o yani tamam, sadece insan hani yavaş yapar, kimi hızlı yapar.
Vallahi canı her zaman gerçekten öyle.
E, o şekildir ama bütün kadınlar gerçekten eli öpülür diye diyorum.
Geçen benim o kadar misafirim vardı ya, vallahi ona nezaket beni hiç mutfağa sokmadılar.
E, aferin öyle adam olun.
İkisi
<laughs>
Arkadaş
de şeker katmış mıydın?
Vallahi
katma, yok ben
Ha,
bilmiyorum.
katmadım.
E Berfi ben de sana yapıyordum ya, yemek falan yapıyorum ya, hızlı yapıyorum.
ha tamam. Sen de yapıyordun sen aynen.
Ama yok sen niye yazık bunu öyle şey gelip bize
Bak görüyorsunuz değil mi?
Yo o da
Ben
he
ya.
karşıdayım, beni övmüyorlar kendilerine söylüyorum.
İyi.
Bak ben sana diyorum, sen gelip bize
<laughs> Şaka yapıyorum kız, şaka.
Benim Türkiye'de misafirim gelmişti.
Şaka şaka vallahi.
Menüleri hepsini sen yaptın yani menüler.
yok burada da gelip yemek falan yapıyor ya bize,
Burada da servis yapıyor
Ne?
yemeklerini servis hepsini sen
canım.
Ben şaka yapıyorum.
yapıyorsun.
Biz hep böyle, hepimiz buradakiler.
O hele.
Aslında yurt dışında yaşayanlar, bilmiyorum Türkiye'dekiler de öyle mi?
Aynen.
Burada herkes bir araya geldi mi? Aslında dur bir eşarbımı örtüm, Sara bizi çek.
Bunlar ikisi var.
Açıldı mı? <laughs> Evet, nerede kaldıydık? İşte e, kadınların başarısından kalmıştık değil mi? Yani gerçekten hiç e, beceriksiz kadın yoktur dediğim gibi.
Aynen öyle. Büyümediyse bu aynen öyle.
Bütün kadınlar e, becerikli ve hünerlidir.
Biz valla fazla iyi konuşamıyoruz ki Türkçeyi.
İstedikleri her şeyi yaparlar ve iste, eminim ki ne isterseniz onu elde edersiniz kızlar. Bizde bu güç var. Yani biz her şeye hakimiz. Çok şükür Rabbime.
Çok şükür ya.
Değil mi?
Aslında kadınlar her şeyi becerebilir ya ve
Aynen.
Aynen yaparız yani, her şey yaparız çok şükür.
yapabilir. Aynen.
Ne var ki yani zaten bir mutfağa girsen oraya.
Çok şükür. Yeter ki Allah sağlık sıhhat versin.
Aynen, sağlık olsun. Aha bebişler geliyor.
Aynen. Huzur olsun, huzur olsun, sağlık sıhhat olsun, gerisi her şey geliyor işte.
<laughs> Aynen. He.
Şu mu şeyliydi?
Ha onlar tahinli evet.
Ha benim kızlar da
Ha yok şu değildi değil mi?
Ezi tahinli ezi.
zaten demişti ki Nari bir ara sormuştum kızlar size kaşlarımı yapayım mı? Siz de istemediniz kaş yapayım. E ben kendim de zaten ödüm kopuyor. <laughs> Öyle şeyler ama beni bak koca büyük bir ameliyata koyun yok demem. Ondan korkmuyorum ama böyle gerçek yüzüme değecek bir şey acıtacak ona korkuyorum.
Vallahi ben yaptırıyorum ben.
Bu yapıyor, bu korkmuyor aslanım.
Ben yaptım bak.
İkinci seansımı yaptım bu arada. Çok da memnunum.
İşte şimdi daha bugün yeni olduğu için çok siyah. Normalde bu daha biraz boyası gidecek. Böyle natürel böyle koya kaş yapıyorlar böyle çizgi çizgi.
Üç gün su değdirtmiyorum hiç kesinlikle.
He.
Sadece vazelinle yağlıyoruz.
Ha, krem süreceksin öyle duracak.
Üç gün ondan sonra yıkayınca daha biraz açılıyor.
He.
Aynur.
Güzel ama sizlere iyi oluyor. Ben kendime
Oradan çatal al sen de.
Vallahi ben Seviyorum yani.
yakıştırmıyorum kız. Benim tek sevdiğim şey dudak boyası.
O da next'ti.
Ben fazla sevmiyorum yani
<laughs>
<laughs>
dudak boyasını.
Ben ruj seviyorum yani böyle labello mabello ben o tür şeyleri kullanmayı seviyorum.
Şurada. Yukarıda. Aynen.
Kız Lina'mı getirdiniz mi? Getir bir aşkım.
Ha ha bakın bu da torunu kızlar.
Aynen mama içti.
Tamam verin bir bana.
Bir ağzı yüzü Lina yazık yem yedirmişler. Lina yal yemiş, Lina palli.
Aşkım üstünü başını batırmışlar kızımı. Selpak ver bir sileyim.
He. Bir Azat sen ne yiyorsun çocuğum?
Anne Azat ne yiyor?
Cane cane Azat şey. <laughs>
Sen ne ağzına koymasın öyle kurban olsun.
Ha Şahiste teyzesi de onu alsın. Oh.
Bu da benim bal küpüm, bal küpüm.
Kurban olsun teyze sana, ben bunu çok özlemişim. Ne kadardır görmüyorum ben bunu valla.
He. Aralarında bir gün var kızlar
Lina,
Evet.
bunların.
aşkım baksana.
Lina bak televizyona hala ablalara Lina.
Azat atacağım.
An anne.
Azat alışkın ekrana.
Beni görmek zorunda.
Medine'yi istiyor. Annem, bal küpüm benim.
Bir bir şey istiyor.
Hadi git o zaman.
Hadi git Sara.
Bak Azat attı mı?
Hadi bakalım kızlar, biz de kahvemizi içelim. Yani böyle işte biz bir araya geldik mi mutluluk, sevinç, hiçbir şey, bir derdimiz, kederimiz kalmıyor.
Aynen.
Çok şükür Rabbime dert keder yok ama e sonuçta insanız, illaki hüzünlü olduğun anlar vardır, hüzün dolu günleriniz vardır. E bunları da ne yapacaksınız? Böyle toplumla, arkadaşlarınızla birlikte oturacaksınız ve bu hüzünlerinizden kurtulun. Ha diyeceksiniz ki Narin abla belki hiç öyle arkadaşlarımız yok.
Ay içinde mi? Bak.
E kendinize dışarı çıkın. Yani dışarı çıkıp temiz bir hava almak. Balkonunuz varsa balkonunuza çıkın, kahvenizi alın. O sadece boş boş o etrafa bakın, o bile sizi rahatlatacaktır. Değil mi kızlar?
Ya
Yani
Çoktandır gidemiyoruz ki.
yalnız tadı olmuyor İlla ki bir.
e, tadı olmuyor da e, ne yapalım?
Şimdi aslında arkadaş çok ama kafa dengi anlaşabildiğin arkadaş tabii ki farklı oluyor.
Kimse yoksa e, ne yapak? İşte tabii ki arkadaş çoktur ama farklıdır.
Yani.
Herkese de e, istediğin gibi konuşaman, sohbet edemen, rahat, gönül rahatlığıyla konuşamazsın.
Aynen.
E tabii insanın e, bazı özel dostları vardır.
Aynen.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani hepimizinki.
Bunlar ikisi de aynı zamanda özeller yani.
Herkes arkadaş olabiliyor.
Evet.
Ama dostun yani.
<laughs> Yani öyle çok şükür Rabbime. E hadi bakalım biz çekirdek çitleyelim. Siz de kalkın kendinize evinize kahvenizi yapın. Hem bizi izleyin hem de çekirdek çitleyin.
Çekirdeğinizi indirin. Pastanız varsa pastanızı yiyin.
Yani masada ne olursa olsun maalesef hep en koştuğumuz şey en güzel aha çekirdektir. Yani ne çeşit olursa olsun hemen ilk saldırdığımız şey çekirdek.
<laughs> Aynen.
Niye ki acaba kız?
Aynen.
Otomatik men oluyor herhalde.
Oyalandırıyor mu değil mi? He.
Bak bir sürü güzel şeyler olsun masada,
He.
He.
insanlar ilk önce çekirdeği alıyor.
Aynen. <laughs>
Azat.
Neyse hadi Saracığım. Biraz sonra yine görüşürüz.
Tamam.
Kızlar biz demin e, YouTube'da canlı yayın yaptık. Ah, pardon Instagram'da. Orada konuştuk. E, kızlar Aside'den laf açıldı. Nereden açıldıysa.
Takipçinin biri yazdı.
A, aynen Aside yapar mısın dedi abla.
Aynen.
E, Şahiste de yani Cane de çok güzel Aside yap. Şahsen kendim hiç yapmadım. O şimdi bize Aside yapacak. Hadi Caneciğim. E, ne lazım bize Aside için?
Önce pekmezi
Ne kadar bekmez? Yaklaşık bir su bardağı mı, bir çay bardağı mı?
Ya biraz bir su bardağı kadar işte.
Bir su bardağı kadar, evet.
Aa, ben onu biliyorum.
Ee, pek
Saracığım istersen sen gel kamerayı çek.
Ne? Sevil, Sevil yengen yaptığı değil mi?
Yok, bu başka bir şey.
Ne ki bu?
Bu da ona benziyor işte, aynı.
Türk tatlısı mı?
Evet, çok güzel tadı.
Dur ben sizi çekeyim.
Bunu ben seviyorum. Hı.
Dersimi yapıyordum da neyse.
He, sen şahise çek. Şimdi de başka ne? Un katıyor içerisine direkt.
katıyoruz.
E, yaklaşık bir bardak da un. Değil mi? Hani tarife göre öyle söyleyelim de anlasınlar.
Evet, bir bardak.
Kızlar bir su bardağı bekmez, bir su bardağı un.
Az yapacağımız için az yapıyoruz.
Eğer az kişiyseniz e, birer çay bardağı kullanın. Daha iyi olur değil mi onlar için? Bu arada Cane'nin boyunu görüyorsunuz kızlar yani. <laughs> En bücürükleri benim, altını açacağız mı Cane yoksa öyle?
Şimdi açmıyoruz zaten ki.
Onu biraz
Hmm, kamera.
Onu bir
özleştiriyor.
Ha, iyice miksen ediyorsun, e, kek
karıştırmamız lazım.
Aynen.
hamuru gibi.
Aynen.
Unla pekmezi birlikte bir güzel özleştiriyor.
Aa Berfin, senin de bana sözün var.
Ya bazen be, benim bazen iyi gelmiyor ama.
Evet, domdom helvası yapacaktı.
Evet, aslında bugün yapacaktım onu ama unutmuşum vallahi.
Ne? Helva mı?
Vallahi onu ben çok seviyorum.
Ben çok
Bak,
Evet, yapacağım.
severim.
e, helvayı ben sevmiyorum. Zaten o blogumda da demiştim ki helva yapmayı da sevmiyorum <laughs> çünkü tutturamıyorum diye.
Ben çok severim.
Ama e, o domdom helvasını çok seviyorum.
Ben ona un helvası yapacağım.
Biz köydeyken domdom helvası diyorlardı. O nasıl bir şey biliyor musunuz kızlar?
Evet.
İlla ki içinizde biliyorlardır. Böyle bekmezden
Unu kavuruyor.
Biraz ne, ne katıyoruz?
yapılıyor ve sert bir şey değil mi?
Unu kavuruyorsun. Unu kavuruyorsun.
Kavuruyor aynen. Onu da yapacağız bir gün Beyhan'la.
Aynen. Ama onu yapacağım en kısa zamanda.
O böyle ısırıp ısırıp yiyorsun, tenis topu gibi.
Evet. Aynen, en kısa zamanda inşallah yapacağım.
Ha, şimdi ne kattın?
Az tuz katıyoruz.
Ee, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledi. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı mı kattın?
Ya unu sanki az mı gelmiştir? Az az da.
Tereyağı mı kattın?
Az tereyağı.
Evet.
Tereyağı sonra üstüne yapılmıyor muydu?
Üstüne de yapıyor, içine de azıcık katıyor.
Yok, biraz içine de katıyor ki şey olmasın diye.
He, tamam.
Ha, şunu iyice kek gibi yine çırpıyoruz işte. Bakalım. Güzel oluyor çünkü tadı gerçekten güzel. Bunu şey e, Sergül'ün annesinde yemiştim bir en son.
Ee, bunu daha var ama o şey ta, e,
Yani öbür büyük şey yok mu?
Kızlar bu e, karıştırma aşamasını geçelim, geri geleceğim. Hadi bakalım. Ha, şimdi oldu. Evet kızlar bu şekil karıştıra karıştıra ocakta e, koyu bir kıvam aldı.
Açıldı mı?
Böyle yapışkan bir hal aldı. Bakarsınız aynı karamel gibi oldu. Canı çok güzel.
Biraz az da su katalım.
Az daha su ekliyor.
Çok şey olmasın.
Hani bakıyorsunuz ki çok koyu.
Evet.
Biraz daha onu sulandırabilirsiniz.
altını kısabilirsiniz.
Yani e, nasıl olacak?
Lina.
Kek kıvamında değil mi? Kek hamuru gibi.
Evet, aynı.
Aynen o kıvamda olacak.
Altını kıstım.
Ha, kıstın o zaman yavaş kaynar. Bu şekilde de güzelce kaynatıyorsun değil mi Cane? Kaynaması lazım.
Kaynıyor zaten, kaynıyor. Bak kaynıyor.
Aynen.
Tamam Lina, tamam.
Güzelce karıştırıp kaynayacaksınız.
Medine, Lina aç mı acaba?
Şu Cane'nin altına da şık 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 takılsın.
Mama yap da verin kızım.
Daha çok koyu olduğu zaman biraz su ekleyebilirsin zaten.
Ee, bu arada çocuklar birbirine girdi Azat'la Lina.
Mama yap da bir mama verin.
<laughs> Her biri bir yerden bağırıyor kızlar.
Lina acıkmış.
Sen yap, ben mama yapmasını bilmiyorum.
Bu şekil güzelce hal olunca sizi gene çekeceğim. Evet, bu şekil pişti.
Altı kaşık koysun. Evet.
Güzelce kaynadı. Şimdi tereyağı eritecek üzerine.
Bak aynı doldur. Bak tereyağı ver.
Şunu ocağın altını açalım.
Aç onu.
Bir dakika.
Lina'nınki nerede?
Ee, Berfin, sen ocağın nasıl açılıyor şu? Valla ben Berfin ocaklarını hiç bilmiyorum.
Aynen şöyle şuraya bas.
Bastım.
Şimdi hangisini açacağım?
Şunu açacağız, şunu.
Şunu.
Heh. Tamam, bu ısınsın güzelce, ne? Erisin. Ee, bu arada camı alacaksın değil mi canı? Şu cam tabağı mı alacaksın?
Cama alacağız. Altına yağ, tereyağı koyacağız ya.
Ha, tereyağı oranın altına ekleyeceksin. Oradan mı oraya ekleyeceksin? Tamam, tereyağımız da erisin. Ondan sonra bakalım nasıl yapacağız. Evet, yağımız da eridi. Kızlar böyle ilk önce yağı biraz e, taban dibine gezdiriyor. Hani yapışma şey olmasın diye.
Biraz daha yakması, yanması lazım.
O biraz yansın. Aside içine boşaltana kadar. Bu arada altını kapatabilirsek kapatalım. Çünkü yağ yeter o kadar kendi kendine. Hah, kapattım. Evet, şimdi bunun içine boşaltı böyle.
Az ki zaten bunlar.
Aa, nasıl güzel.
Az olmuş, fazla değil.
Yeter yeter, zaten üçümüz yeriz. Çocuklar pek sevmiyor böyle şeyleri. Ee, ben de zaten çok o kadar yemiyorum.
Ne? Helva mı?
Onun gibi bir şey Sara, ama çok
Helva gibi
Evet.
güzel. Sen bunu seversin Sara, bekmezli puding. <laughs> Aynen puding gibi çünkü.
Puding mi? Türk pudingi.
Aynen Türk işi puding. Ha, var mı? Bu arada e, bekmezi, pekmez mi? <laughs> Pekmez. <laughs> Pekmez.
Pekmez.
E, pekmezi Şahiste köyden getirmiş annesi. Kendileri yapıyor değil mi?
Kaynana. Kaynana.
Yani tamamen organik ve doğal.
Tamam hadi.
Maşallah. Heh. Şimdi ne oluyor? Bol tereyağımız geliyor üzerine. Oo cane, bu yenmez mi? Yenir kız. Tabii ki çok yemeyeceğiz. Bunu da her gün yemiyoruz kızlar. Yani e, ben kaç senelik arkadaşız da ilk defa mı yapıyoruz? Bir kere daha mı yapmıştın acı?
İlk defa yapıyorum sana.
İlk defa yapıyor. Evet, ben hiç yemedim daha bunda. Bir kere yemiştim başka bir arkadaşın evinde. Bunu eskiden köylerde çok yaparlardı kızlar.
Ne kadar yağlı olsun yeter mi?
Yeter, çok da yağ olmasın. Sonra isteyen yine kendine ekler değil mi?
Tamam yeter, evet.
Evet, bu şekilde asidemiz maşallah diyelim ve canemizin eline sağlık diyelim.
Afiyet olsun.
İsterseniz ceviz mevizle de süsleyip yersiniz kızlar.
Ee, bu cevizli olmuyor biliyor musun? Bu her şey değil.
Ne bileyim, bazıları seviyor ya içine ceviz falan, isterse içine üstüne süs diye koyar. Öyle yersiniz.
Tamam yeter. Ben daha
E hadi bakalım. Oo maşallah çok güzel oldu vallahi.
Tamam.
Eline yüreğine sağlık caneciğim.
Afiyet olsun.
Dur şimdi.
İyi mi yaşanmıyorum?
Kayıt. Evet, action.
Hı. Evet kızlar, bir videonun daha da sonuna geldik. Bol eğlenceli, bol gülüşlü bir video oldu. Gezmeli, tozmalı. Cane habire iş yapıyor. <laughs> Geldiğinden beri buraları toplatıyor ona.
Ama tamam da her şeyi bırakacağız.
Yazık.
Toplayamıyoruz. Sonra o bulaşıkları toplayacak her yeri.
Son gaz devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bizim sesimizden, gürültümüzden sıkılmamışsınızdır. Çünkü çok kişiyiz, <laughs> çocuklar da var. Mecburen çok bağırıyoruz, çok konuşuyoruz. Ama hepinizi çok seviyoruz.
Vallahi soğudu ki.
Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız abone olun.
Evet sen görünmüyor.
Birbirinizin kalbini kırmayın.
Bir de asidemiz böyle.
Kalp kırmanın tarifesi zordur. Asidemiz bu arada bu da çok güzel oldu. Soğumadan hemen yememiz lazım.
Soğudu soğudu gel soğudu.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi yiyeceğiz soğudu.
Ee,
Hadi bay bay deyin. Bay bay kızlar. Hadi. <laughs> Hadi Aside'ye saldırın. Şahiste'yi puf pufladık. <laughs> Beyhan'la onu
Güzel güzel.
Beni pufluyorsunuz hep bu kalk iş yap.
kandırdık. Bütün mutfağı toplattık. İşi de yaptırdık. Aside'yi de yaptırdık.
Tamam buralar toplayamalım sonra onlar toplayacak ki her yeri.
Benim hamarat o, benim hamaratım.
Daha, daha Şahiste buralarda süpürecek kız.
O kadar değil, hayır o kadar değil.
O kadar değil ben eve gideceğim işim var.
Aynen. Biz daha seni bırakacağız.
Ay doğru.
Seni nasıl trenle yollayacağız? Yani sen nereye gidiyorsun?
Yollamazsınız vallahi araba
Evet.
Sen beni götür.
beşiklerim ben işte.
Sen benimle geleceksin.
Böyle bakın Aside o kadar lezzetli olmuş ki eline yüreğine sağlık.
Ben yavrum senin.
Hmm.
Yorumcumun yazdığı gibi pekmezli puding. <laughs> Yani Turkish puding çok leziz.
Böyle bizi böyle çek.
Soğumuş ki.
Çektim çektim.
Bu story.
Resim çek.
Kızlar bir bakın Cane'yi çok beğendiniz.
Tamam da kapağı nerede kapağı?
Yazık dedi ki buraları da süpürmeyeceğim.
Yerde yerde.
Bakın bir yoğurt şeysi buzdolaptan düştü ve Şahiste'nin halini.
Ya yerde. Yoğurdun altında.
Şuraları kalkıp banyoya gireyim de yıkayayım.
Kız bir kız maşallah deyin arkadaşıma göz değdiniz. Bakar mısınız?
Vallahi göz değdi.
Ka <laughs>
Vallahi göz değdi.
Kadının her tarafı yoğurt oldu. Cane bak sana bir sürü iş çıktı. Hadi temizle kurban oldum.